Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen gençlik dizisi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Sevilen oyuncularımız birbirinden özel anlarını sevenleriyle paylaştılar. Tabii ben de bu özel görüntüleri sizlere iletmek istiyorum. Duy Beni dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgileri anında kanalımda bulabilirsiniz. Herkes dizini severek ve beğenerek izliyor. Özellikle oyuncularımızın uyumu mükemmel. Herkes ekim ve kanatı dizide çok beğeniyor ve onları gerçek hayatta birbirlerine çok yakıştırıyorlar. Eğer sizlerde Duy Beni dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler kamera arkası görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.